Bir yıl yurt dışında yaşadım. Orada da 3 yıl, 3 ay diyetisyen olarak çalıştım. Türkiye'ye geldiğimde alanlaşmak istedim. Bu yüzden onkoloji alanına yoğunlaştım. Burada Profesör Doktor Uğur Coşkun hastalarımızın kemoterapi, radyoterapi mi, immünoterapi mi, akıllı ilaç mı alacağını belirliyor. Ben de hastaların tedavilerine göre yan etkilere bağlı olarak oluşabilecek beslenme bozukluklarını düzenlemeye çalışıyorum. Bunun dışında hastalığın beraberinde gelen, hastalıkla beraber gelen karaciğer yetmezliği olabiliyor, böbrek yetmezliği ya da bağırsak sorunları olabiliyor. Bunlara özel beslenmeleriyle ilgileniyorum. Ayrıca fitoterapiyle de tedavi gören pek çok hastamız olduğu için onlara da burada ücretsiz danışmanlık da veriyoruz. İlaçlarla etkileşime girecek mi, girmeyecek mi? Bunlarla ilgili de hastalarımıza yardımcı olmaya çalışıyoruz aynı şekilde.